Queens N Y C, and I do it even better with the team.
İkinci bölüm Brand New Day hikayesinin kapağına gönderme yaparak başlıyor. Arka planda bölümün ana konusu olan Oscorp binasının görüyoruz. Norman, Peter'ı Oscorp staj programına katılmaya davet ediyor. Burası İç Savaş filminde Tony'nin Peter'ı süper kahraman olarak dışarı rahatça çıkabilmesi için uydurulmuş bir kılıf değil. Aksine gerçek bir staj. Nico'nun maç sırasında Peter'a bahsettiği Roxxon firması, M C U'nun ana kötü şirketlerinden biri. İlk olarak Demir Adam iki filminde görmüştük. Oscorp binasının güvenlik görevlisi Jonathan Gallo, çizgi romanlarda Ricochet isimli süper kahraman. Staj arkadaşlarına baktığımızda onların da yine çizgi romanlardan tanınan karakterler olduğunu görüyoruz. Jean Foucault çizgi romanlarda Finesse isimli bir tetikçi. Aynı zamanda Taskmaster'ın kızıdır. Wakanda'dan gelen stajyer Asha, çizgi romanlarda da benzer şekilde yetenekli bir bilim insanı. Son stajyer Amadeus Cho ise Bruce Banner'ın güçlerini alarak Hulk olmuştu. Daha sonrasında Brown adını almıştı. Staj programının başındaki Bentley Whitman çizgi romanlarda Wizard isimli kötü karakter. Stajyerlerin bölümlerini belirlemek için yaptıkları testte Peter, mikroskopta bir şey göremediğinde Whitman Hawkeye'ye gönderme yaparak onunla Şahingöz diye dalga geçiyor. Peter'ın staj hocası Doktor Carla Connors ile tanıştık. Kendisi kertenkele Kurt Connors'ın ırk ve cinsiyet değiştirmiş hali. Peter ve Carla, Stark Arc reaktörüne benzer bir teknoloji üzerinde çalışıyor. Bu da muhtemelen Carla'nın kertenkeleye dönüşmesini sağlayacak. Zaten arka planda bir kertenkele akvaryumu görebiliyoruz. Mola sırasında televizyonda gördüğümüz Crusher Hogan, Peter'ın ilk kez dövüştüğü ve kazandığı halde parasını alamadığı maçtaki dövüşçü. Bu olayların sonucunda Ben amcası ölmüştü. Televizyonda Butane'in bir binayı yaktığını görüyoruz. Bu sahne Örümcek Adam filmindeki yanan binada Yeşil Cin ile dövüşüne bir gönderme olmuş. Dövüş sırasında örümcek köpek diyerek kurtardığı köpeğin ismi Sandwich. Çizgi romanlarda bir süre onu beslemiş, ancak May halası öğrenince evden uzaklaştırmıştı. Butane'in ekipmanlarının üzerindeki işareti tahmin edersek ya Oscorp'un yasa dışı ekipmanları için kullandığı bir işaret ya da O ve C harflerinden Doktor Ahtapot'un işareti olduğunu düşünebiliriz. Peter, Norman'ın odasına çağrıldığı zaman koridorda Kaptan Amerika ve Norman'ın fotoğrafını görüyoruz. Aynı duvarda Osborn'un Wakanda Kralı T'Chaka ile çekilmiş resim ve kongredeki yemin töreni sırasında çekilmiş bir resim var. Norman onun örümcek adam olduğunu kameralardan görmüş. Bundan sonrası için ona ekipman sağlayacaktır. Muhtemelen de Gelecek Vakfı kostümünü Norman tasarlayacak. Sonraki bölümde görüşürüz.